Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Hoş bulduk.
Çok
Esra Hanım.
Hürmüz Bey de
teşekkür ediyorum size.
Evet, çok te- teşekkür ederim. Allah razı olsun sizlere.
sağ olun.
Yani,
Ee, yayınlar aslında bu açıdan çok kıymetli bir şey.
evet.
Evet, hep
Ee, hani yedi Kasım'dan bugüne ayın olduğu yirmisi neredeyse.
Evet. Evet.
Ee, o süre içerisinde evladınızı arıyordunuz. Burada tabii e, ekran başındaki seyircilerimizin ihbarları ve olayla ilgili e, olayın seyrini değiştirecek önemli bilgileri de oluyor.
Evet.
Oğlunuzun işte nerede nasıl bulunduğunu konuşmadan önce bugün Hürmüz Bey siz de geldiniz baba olarak.
Evet. Baba olarak evet.
Bir de aslında o günü sizden dinlemek istiyorum. Siz de oğlunuzun kaybından sonra hemen araştırma yaptınız mı mahallede?
Arama olur mu? Her tarafı arama, bütün arkadaşlarına, bütün nerelere gezdiğini, kimlerle buluştuğunu,
Hı hı.
karakolla.
kimlerle arkadaş kurduklarını sürekli sora sora insanlara
Karakol.
Oğlunuz araba kullanmayı biliyor muydu?
bilmiyordu. Bilmiyordu çünkü bil, bilmediği için verdik anahtarı.
Yani siz bilmediğini sanıyordunuz da o biliyor muydu?
Güvendik kendisine. Değil mi? Bil, bilmiyor, hiç görmedim yani.
Hiç görmedi. Yani da, daha önce de böyle arabanın anahtarını alıp arkadaşlarıyla oturur muydu?
Hiç görmedim. Görsem yani. Olmadı daha. İlk defa oldu böyle bir şey.
Bir, yok, bir hafta bir kere.
Bir kere daha oldu.
Bir kere he,
Ama arabayı
E, Fırat, Fırat Çağın'ı tanır mısınız?
ama kullan oturmuşlar arabada. Fırat Çağın'ı hiç tanımam. Bu, bu olaydan sonra tanıdım o.
E, yayın sonrası Fırat Çağın'ın ailesi sizi arayıp acınızı paylaşıyoruz, bizim evladımız da kayıp dediler mi?
Dem, demediler.
tehdit ettiler Esra Hanım.
Tehdit ettiler. Halen de, de, hı.
Bizim ismimizi nasıl verirsiniz diyerekten tehdit ettiler. Ablası aradı beni sabah. Ben açmadım. Arkadaşım yanımdaydı. İşte Fırat'ın resmini oradan kaldırın. Annem ne durumda? Ya annen ne durumda olabilir? Ben de çok zor durumlar yaşadım. on iki gün boyunca ben kurtlar kuşlar yuvasına dönerken ben ağlıyordum sabahlara kadar.
Evet. Ciğerlerimiz yanıyordu.
Yani ben hiçbir şeyin peşinde değilim. Ben onlara bir gün demedim ki ben arabamı getirin demedim. Benim çocuğumu bulun. Ben hani işler bu raddeye gelmesin. Ama hiç yardımcı
Bir,
Şimdi üç
ol.
hı.
kişi kayıp ya.
Evet.
Sizin oğlunuz Fırat
Serenay.
Evet.
Çağın ve Serenay Darıca.
Evet.
Hatta bunların yanında reşit olmayan Suna isminde bir kız çocuğu daha var, Serenay'ın kardeşi.
Evet.
Evet.
Dört gün sonra o da ortaya çıkıyor bir şekilde, kendiliğinden geri dönüyor.
Evet.
Şimdi Çağın ailesi bu kadar rahatsa Fırat Çağın aile evinde mi yoksa nerede olduğunu bilmiyorlar mı?
Bilmediklerini söylüyor ama.
Bilmediklerini söylüyor ama ben hep şunu düşündüm. Siz çok, mesela ben Serenay'ın annesi için de haber aldı, çok rahat. Hep bana söylüyor ki benim küçük kızımın psikolojisi, psikolojisi. Ben de diyorum ki benim oğlum ne durumda? Ben ne durumda olduğunu bilmiyorum. Psikolojisi mi bozuk? Hani daha kötü mü, daha ileri derece mi? Bilmediğim için. Ha, sen en azından bir ses duydun. Ben onu da duymadım. Fırat Çağan'ın ailesi bilmediklerini söylüyorlar ama haber aldıkları için çok rahatlar. Ben haber aldıklarını hep düşünmüştüm.
Şimdi altlarında bir araba var, bu araba
Düşünüyorum da.
Evet.
size ait.
Evet. Evet.
Ee, araba kullanmayı bilmeyen oğlunuz Enes var.
Evet.
Evet.
Siteden arabayı çıkartan bir arkadaşı var.
Evet.
Evet.
Sonra o çocuklar o arabadan indiriliyor.
Evet.
İndiriyorlar.
Arabada senin oğlun Serenay, sonra da arabayı kullanan kişi olarak Fırat Çağın biniyor mu?
Biniyor dediler.
Üçü beraber
Evet.
Bir.
kayboluyorlar mı?
Evet.
Kayboluyorlar.
Serenay ile Fırat bir şekilde aileye ulaşıp biz iyiyiz diyorlar.
Evet.
Ama Enes hiçbir koşulda bugüne kadar ben iyiyim anne, beni merak
Evet.
Kesinlikle.
etmeyin ya da
Demedi.
Demedi.
baba dedi mi?
De, kesinlikle demedi.
Kesinlikle. Biz bir böyle diyorum ya A harfi duymadık.
Bir sesini duyma. Bir sesini duymak istiyorduk.
Bir sesini duymadık. Hani ben buradayım demedi yani. Bir
Sizin sekiz on bir, on altı on bir, on sekiz on bir tarihli hem karakola hem de savcılığa yapılmış kayıp müracaatınız ve şikayet dilekçeleriniz var.
Evet. Evet.
Evet.
Şimdi yayın itibariyle oğlunuz e, bulundu. Nasıl bulundu söyleyeyim size. Bize mesaj attı.
Oğlum.
Evet. Merhabalar, ben Enes Mekselina Arslan, bir ses kaydı bu. Sesini duyduk. Ee, annemle, e, annemi ve kendimi ekranda gördüğüm için ulaşmaya çalıştım. Bu yüzden ses kaydı atma gereği duydum. Başka bir dosyadan aranmam olduğu için eve gitmiyorum. Yani kısaca söylüyorum, böyle uzun bir mesaj atmış. Ee, annem arabasının peşine düşmüş. Polisten kaçarken arabayı Gebze nokta nokta orayı anlamadık. Orada bırakıp kaçmak zorunda kaldım. Arabasını devlet otoparklarında arasın. Ben on dokuz yaşındayım, kayıp da değilim. Eğer o kayıp değilse e, insan hani malcının yongasıdır derler.
Nerede?
Araba nerede?
Evet. Aynen.
Evet.
Sen arabayı kullanmıyorsan o arabayı Gebze'de polis diye sizin peşinize takıldı. Niye bırakmak zorunda kaldınız?
Evet. Evet.
Evet.
Oğlunuzun sesini duymak ister misiniz?
İsteriz. Evet.
Evet.
Ses kaydı var.
Evet.
Alalım V T R'yi.
Merhabalar, ben Enes Mekselina Arslan. E, programda annemle kendimi gördüğüm için canlı yayına ulaşmaya çalıştım. Bu yüzden e, ses kaydı atma gereği duydum. Başka bir dosyadan arantım olduğu için eve gidiyorum. Arabasının peşine düşmüş. Polisten kaçarken arabayı Gebze orada bırakıp kaçmak zorunda kaldım. Arabasını devlet otoparklarında arasın. Ben on dokuz yaşındayım. Ben kayıpta değilim.
Bu arada ilaveten işte Fırat Çağın'la ilişkim yoktur. Onunla madde sattığım iddia ediliyor. Böyle bir şey yoktur. Serenay'la ilişkim yoktur diye gayet Fırat'ı ve Serenay'ı aklayıcı ifadelerde kullanmış.
Evet.
Buyurun.
Evet.
Ben bunların hepsine inanmıyorum. Esra Hanım, ben hiçbir zaman arabanın peşine düşmedim.
Değil mi? Be, kesinlikle.
Ben oğlumun ilk kaybolduğu günden bu yana arabanın peşinde değildim.
Kesinlikle hiç düşmedik.
Oğlumun peşindeydim.
Evet. Biz şov,
Araba benim için hiç önemli değildi.
şov peşinde değiliz Esra Hanım biz.
Gerçekten şu an ben buraya çocuğumun peşine geldim.
Evet.
Araba hiç umurumda değil. Hala da umurumda değil. Ya ben
Ama şöyle söyleyeyim Ayşe Hanım.
Evet.
Eğer keyfi bir şekilde kaçış varsa, sizi ailesini maddi anlamda bir zarara uğratıp arabanız piyasada yoksa bir anne bile olsanız arabanızın peşinde olmak zorundasınız.
Evet.
yani
Biz araba...
Siz onu oradan buradan kazanarak e, almadınız.
Evet.
Kendi alın terinizle aldınız.
Evet. Alın terimiz, evet.
evet, evet.
Yani keyfi şekilde Enes arabaya binecek, Fırat arabayı kullanacak.
Hı hı. Evet.
E, kullanamadığı arabaya binecek Enes.
Evet.
Fırat'a kullandıracak arkadaşına, başka bir arkadaşı olacak.
Evet.
Sonra diyecek ki kardeşim ben polisten kaçıyorum, kayıp değilim, benim dosya aranmam var.
Ben inanmıyorum.
Şimdi mantık dışı bir e, açıklama var.
Ee,
Bu arada bir mesajı daha varmış isterseniz. O da hazırlanıyorsa biraz sonra onu yayınlayacağım.
Esra Hanım, Enes'i
Kayıp olmaktan Ayşe Hanım, oğlunuz aslında ifadesiyle ne kadar, evet yani kayıp değilim, ben firar ettim diyor.
Firariyim ben diyor.
Şimdi bunun dışında da başka bir dosya soruşturma kapsamında da sanırım ifade vermekten kaçıyor.
Bunu
Ama en önemlisi denetimi var. Üç kez denetime gitmediği için o anlamda da bir araması doğacak ve resmi kayıtlara göre yurt dışına çıkamaz ama çıktığını iddia ediyor. Ben yurt dışındayım. Şimdi ben Fırat Bey'in ailesi de dün amca bağlandı.
çıkamaz.
E, ifadeniz hiç mantıklı şeyler söylemediler. Yani insan şunu söyler.
Evet.
Siz orada oturmuşsunuz. Fırat'ın ismini geçiriyorsunuz ama Fırat burada. Sizin oğlunuzda yok. Şimdi arabanın içinde olduğu sabit.
Evet.
Kendileri de ulaşamıyorlar.
Evet.
Yanlarında olma bir on dört yaşında küçük bir kızın da ifadesi var Fırat'ın orada olduğuna dair.
Hı hı.
Yani yaptığınız açıklama buradaki anne babayı suçlamaktan ziyade külliyen hiç itibarı olmayan bir savunma.
Evet.
Evet.
Sırf burada esas meselenin Fırat Bey'in isminin geçmesinin önlenmesi olduğunu düşünüyorum ben.
Bu arada bir e, son dakika olarak da verebiliriz bunu.
Evet. Evet. Fırat'ın
Hı hı.
Oğlunuz dün akşamki ses kayıtlarında ben firari olduğum için yurt dışına çıktım. Ee, yasa dışı yollardan çıktım demişti. Ama şimdi ihbar hattına atmış olduğu mesajda saat on altı elli yedi tam beşe geliyor. Ben Enes, annem oradaysa evine gelsin, rezillik çıkarmasın. Daha fazla ben evdeyim, mahalledeyim. Şu an evdeymiş, mahalleye dönmüş. Benim fotoğraflarımı kaldırın, o şahıslarla da yan yana koymayın. Kardeşim ben on dokuz yaşında reşit bir bireyim. Sizlerle konuşacak bir şeyim yok. Annem her konuda yalan konuşuyor diyor oğlunuz. Ee, ama
İnanamıyorum bunu. Bunun söylediğine, bunun söylediğine inanamıyorum ben Esra Hanım.
ben ben gerçekten inanamıyorum Esra Hanım. Yani böyle bir
Kesinlikle böyle, bunu başkası atamaz mı bunu, bu,
hayır ya ben
şimdi e, eve ya da mahalle bir de rica edelim, şu an ekran başında izliyorsa e, kendi telefondan yine aynı hattan apartman önünden kendinizi göstermek zorunda değilsiniz.
bunun yerine?
Apartmanın bir fotoğrafını da atabilirsiniz. Eve gittiğinizde de görebilirsiniz. Ama gerçek olan şu Ayşe Hanım. Hani ben kayıp değilim, on dokuz yaşında bir bireyim diyor. Şahane. E, o zaman ben de şunu sor-
Daha on dokuz yaşında değil hocam.
on dokuzun içerisinde henüz bitirmedi.
sorarım. Eee sekiz Kasım tarihinden beri kolluk kuvvetleri
Evet.
Evet.
keyfi bir davranış sebebiyle Enes Mekselina, Fırat Çağın ve Serenay Darıcı tarafından meşgul ediliyor. Bu devletlerin, devletin kurumları keyfi, ben arabayı arkadaşımla kaçıracağım, sonra firari olacağım, geri döneceğim.
Evet.
Bunların peşinde koşmak için değil, gerçek suçları ortaya çıkartmak içindir.
Evet, kimse
Evet.
Sizin üç tane kaydınız var ve
Hı hı, evet.
evet.
oğlunuzun arkadaş çevresi, madde satışı, madde kullanımı e, konusunda oğlunuzun bir de denetimi var.
Evet.
Evet, aynen.
E, yani böyle illegal, insanları zehirleyen, böyle bir ağla hareket ettiğini E, topluma bu anlamda zarar verdiğini ve yanında bulunan insanların da beraber aynı suçu işlediklerini ve bu sebeple de böyle e, oyunlar oynadıklarını düşünüyorum. Şimdiki asıl meselemiz sizin arabanız nerede, o arabayı ortaya çıkarsınlar.
Evet, malum.
O arabayı kullanan Fırat Çağın ise, Serenay Darıcı ise e, arabanızın neydi?
Milyon üç yüz.
bir milyon üç yüz bin T L'lik zararınız var.
Evet, benim eşim onu...
Hadi bakalım, siz reşitsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Hemen o arabayı ortaya çıkartın. Nereye soktuysanız, nereye koyduysanız. Reşit olmanız anne babanızı üzeceğiniz anlamı taşımıyor. Reşit olmanız istediğiniz gibi davranacağınız anlamı taşımıyor. Reşit olmak size böyle haklar değil, reşit olmak size sorumluluk duygusu veriyor. Sorumluluklarınızı yerine getirin.
Evet.
Esra Hanım, ben o arabayı kimseden çalıp çırpmadım.
Ben.
Eşim yıllarca çalıştı, emekli oldu.
Mücadele. Evet.
Emekli tazminatının karşılığında biz aldık ve biraz da üzerine borçlanarak hala borcu var aracın.
Evet. Borçlanarak.
Yani hem oğlunuzun hem Çağın ailesinin hem Darıcı ailesinin o arabayı ortaya çıkarmak gibi şu anda büyük bir görev var.
Evet. Evet.
Onu yapmak zorundalar. Mağdur olan sizsiniz.
Evet.
Evet, aynen.
Tamam.
Esra Hanım, bir şey söyleyebilir
Evet.
Görüşmek tabii, buyurun
miyim?
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
lütfen.
Ben e, hikayede bir şey dikkatimi çekiyor.
Bir saniye.
Tam da bugün Çocuk Hakları,
Günü.
Evet.
Dünya Çocuk Hakları Günü'nde çocuğun en temel hakkının ne olduğunu bir kez daha hatırlıyoruz. Ne? Siz bu çok güzel açılışta zaten söylediniz. Güvende hissetmek, incitilmemek ve akranları tarafından zarar görmemek.
Aynen.
Aslında Enes'in hikayesi bence kırılma noktası lise çağlarında gördüğü akran
Evet.
Evet, kırma çağrı aynı.
zorbalığı.
Evet.
Akran zorbalığı da şimdi izleyen pek çok kişinin aslında herkesin lise çağında, ortaokul çağında çocuğu var.
Bil, bildi.
Maalesef maruz da kalınan bir şey. Benim psikolog olarak altını çizmek istediğim nokta şu. Akran zorbalığı gerçekten sadece bir davranıştan ziyade e, bütün kişi, o ergenin geleceğini tamamen sabote eden, duygusal dayanıklılığını yerle yeksan eden bir şey. Neden? Çok kısaca söyleyeyim. on altı yaşında bir erkek çocuk için muhtemelen lisede görülmedi, aşağılandı, aşağı çekildi, bir erkek olarak onuru zedelendi. Ve biz insan olarak kaç yaşında olursak olalım hayatta üç temel ihtiyacımız var. Görülmek, değer, değerli hissetmek ve varım diyebilmek. Zorbalığa uğrayan ergenler özellikle bu kadar tehlikeli ortamlara sürüklenirler.
Hı hı.
Çünkü okulda ya da evde göremediği değeri, bak ben işe yarıyorum, bak ben güçlüyümü bir şekilde maalesef tehlikeli bir ortama
Kabul görmek.
Evet.
Yani suç ve
çekilerek yaşıyorlar, altını çizeyim.
Evet.
suç ağının olduğu yerlere çekiliyor, kendilerini güçlü hissediyorlar.
Evet, evet.
Hemen hızlıca gidin ailenizin, yani bir bakın bakalım orada mı? E, oradaki tavrını da çok merak ediyorum.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Allah razı olsun, sağ olun. Kolay gelsin.
Hoşça kalın Ayşe Hanım, Hürmüz Bey. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.